Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, LevelOyun'un yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. 3. bölümü çekeceğim ve Left 4 Dead 2 oynayacağım. Biliyorsunuz ki bu seri genellikle yani istiyorlar. Bu arada oyunun sesini birazcık kısacağım. Yine Adventure'da oynuyorum. Adventure, evet. Adventure. <laughs> Neyse. Hangi karakter seçelim? Bu ayı... Neyse bunu seçelim. Ne diyecektim ya? Ha, bu arada Minecraft Furkan'la beraber Survival çekmeyeceğiz büyük bir ihtimalle. Onun yerine teknik çekebiliriz. Ya veya ya belki de çekmeyiz. Devam ederiz Survival ama belli olmaz. Bu arada benim yeni seneye girmeye, yani 2013'e girmeye 10 dakikam var. Yani video çekiyorum ben de o arada. Yapacak bir işimiz yok. Ya oyun sesini birazcık daha kısayım. Şöyle. Tamam.
Okay, so it's a little deserted. There might still be an evac deeper in.
Başlayalım hemen. Hadi different, different. Ne oluyor? Ne oldu? Of, oyunun sesi çok var ya. Kulağım ağrıdı. Oha, kafa nereye uçtu lan? Neyse. Dayı ben hemen başlıyorum.
Reload. Watch out.
Bu arada sadece bir mapı dur bir dakika. Kendi sesimi duyamıyorum ya. Bu arada sadece bir mapı yine Left 4 Dead'de bir mapı şeyde oynayacağım.
Reloading. Up this escalator.
Expert'te oynayacağım. Oyundan anlıyorsanız eğer diyeceğim mapı anlarsınız şu anda.
Hey, I'm reloading.
Şey oynayacağım. Dark Carnival'ın ilk bölümünü oynayacağım. Orada Charger geliyor ya. Nereden geliyor? Ha, dayı ya <laughs> Allah. Lan. Nereye uçtu? Gel gel pezevenk gel.
Charger! Reloading. Reloading.
Neyse başlayalım. Manken güzel misin? Oha. Four. Neyse gidelim. Incoming attack dedi, şimdi zombiler basacak. Oğlum kaç tane Charger geldi?
Through that gate.
Ya.
Spitter shit on me.
Oh.
Lan arkanızda lan, arkanızda lan.
I'm a reload.
Neyse hadi oynayalım. Burada yedek silahım gel.
Down that escalator.
Biliyorsunuz beyzbol çok iyi kullanıyor. Aslında ninja bıçağını daha iyi kullanıyor. Aa, bu oldu mu şimdi, bu oldu mu şimdi bu?
Reloading.
I'm reloading.
Reloading.
İlla bu kız da beni muhatap et. Ya lan. Dayı ne oluyor? Çok hızlı koştu. Lan.
Reloading.
Şuna vursam da kaçsam. Evet gençler, o deliliği yapacağım ben. Şu an düşündüğünüz deliliği yapacağım. Deliliği.
Reloading. Gotta reload.
Deliliği, evet. Lan. Nerede lan kız? Bir baktım karı yok. Bir öl. Smoker da bir ölsün öyle.
Reloading.
Bu arada mermim bitecek.
Reloading.
Yok, daha varmış.
Witch.
Evet, pezevenkli yaptım. Siz de biliyorsunuz.
Out of my way, man. Witch coming.
Ah! Yardım edin. Bana yardım edin. Ananı. Oo, daha demin ne oldu lan öyle?
Charger! Heads up. Reload.
Yemin ediyorum daha demin altıma ediyordum. Witch önümden geçti gitti.
Reloading.
Oha! Oyunda bug mı oldu lan? Allah belanı mantığı, yürü git ya.
Good shooting, Tex.
Senin ben dişlerine vereyim ya. Burada bana şey diyorlar.
Reload.
Niye videoda küfür etmiyorsun?
Grabbing a shot.
Küfür etsem mi ya? Edeyim mi? Etmeyeyim mi? Edeyim mi? Ya teyze.
Reloading. Big coming.
Bu yaşta da balgam mı atıyorsun Allah cezanı ya?
Reloading.
Hadi gidelim. Hadi. Dayı. Abi tek kolu kalmış adama bak. Yürü git ya. Git. Git sen de git. Yani yürü git.
I'm reloading.
Nereden gidecektik ya buradan? Neyse. Lan Allah.
Hunter.
300 Allah lan 360 atıyordum ya. Bir tane daha manken var değil mi orada? Evet gençler.
Grabbing a shot.
Kardeşim eyvallah.
Let me heal you.
Oh, yeah.
Pezevenk gördüm.
Oh,
Teyze git teyze. Aha. Geliyor.
yeah. <laughs> Hell yeah. <laughs>
Ya adam uzağa at diye seviniyor gariban lan. Bu ne lan?
Reloading.
Öksürme.
Nope.
Al al al. Thanks.
Through this door.
Bir tane daha mı var?
I can hear each other. Paddle here.
O nasıl bir ses lan? O oyun problemi.
Yeah.
Niye düzelmedi ya abi?
Guns right here.
Keleş.
Boy, quit pointing that thing my way.
Expert demo.
Tank!
Ay senin ben ağzını edeyim.
Run! No, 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 don't run. Shoot!
Abi şu adam beni korkutuyor ya.
Look out! Weapon.
Adamın tipinde hayır yok ya. Aha Smoker'da bir yandan tamam öldü. Lan sen kimsin lan? Aha koç. Ağzını edeyim ben senin duracağın yere vereyim.
Can we not shoot each other?
Öleceğim mi? Tank çağırayım mı? Polis. Ya adam ol biraz.
I'm a reload. Hey, get your ass up now.
Aa Rochelle nerede? Oo Rochelle ışınlandı. Vallahi kaçtı.
Hey,
Evet vallahi kaçtı.
Time for this now? We have to keep moving.
Kalk pezevenk sen de kalk. Lan ben bunu nereden aldım?
thanks.
Keleş.
Y'all crazy if you don't think this hurts.
Ha tamam güzel.
You better.
<sighs>
Search these rooms, y'all. Might be some useful shit in some of them.
Lan yerinde dur lan. Oha.
Look out.
Boyuta bak ya. Allah ben. Lan. Oğlum grup mu yapıyorsunuz lan bana?
Smoker. Jockey.
Çakıya bak. Şimdi. Evet gençler, buradan yukarı çıkınca ne olacağını siz de biliyorsunuz. Ben de o yüzden çıkmıyorum. Burada da bitiriyorum.
Grabbing pills.
Dermiş.
I know one thing.
Gotta keep me for a bit.
Grabbing pills.
Şunu bir alayım.
We got to turn off that alarm.
Allah ben kim vurduysa onu ben illa bana ana bacı. Lan koş kız koş. Koş o gariyeni ama koyan koş. İnşallah doğru yerden gidiyorum.
Reloading!
Uzattık mı lan yolu biraz? Neyse neyse. Lan keşke oradan git.
Here they come!
Lan harbiden mallık yapmışız. Bayağı büyük mallık. Ha koç. Koç. Bu koç acaba büyüyünce yani gerçek mesleği şey miydi ya?
Charger!
Lan Charger dedi ben adam.
Hunter come.
Lan.
Jockey!
Al. Çok güzel. Evet. Burada kaldık galiba. Ölüyorum pezevenk. Durun orada. Sol beni. Bok gibi buluruz bizi. Expert'te oynuyoruz ya. Kaldır
Get up.
Hey, look out!
kaldır ne bakıyorsun kaldır.
Now!
Much obliged.
Şimdi dur, dur kardeşim dur. Bana bir heal basacağım.
Hey, wait a second. I gotta heal.
Ya Allah'ın kulu korusun. Tamam. Şimdi bunu bastık.
Oh, yeah.
İkinci olarak şunu basıyorum, hadi bana bay bay. Gel gel. Bu elimdekinin ne olduğunu bilmiyorum. Ama bence güzel bir şey. Yani yine benim üstüme bir şey zıplamasın da. Lan oğlum burada zombi spamları mı var?
I got it.
Kapattım.
Reloading!
Teyze.
Bottle of puke here.
Spam var burada.
Got a defib unit.
Şunu da alayım lan. Defeat.
No!
Lan mal.
Jockey! Jockey on me!
The smoker's got me!
Bu ne lan? Çok sakin oynuyorum.
You can have this.
Bu arada dakika da tutmuyorum ya.
You make sure you use.
Ulan tank sandım seni pezevenk.
Down here.
Merdivenle fantezi yapıyor ya adam. Geliyorsunuz mu beyler?
Reloading!
Hemen bitirelim ya. Az çok oldu. Ya bak. Senin ben. Şunu al Nick, Nick.
Reloading.
Koçum. Koçum.
Hope you don't mind. I'm gonna take this.
İlla ben sarılayım.
We'll probably put this to better use than me anyhow.
Tamam neyse neyse neyse, güzel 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 güzel. Güzel hadi güzel güzel güzel. Hadi tamam hadi. Flint alıyorum gidiyorum ben hadi.
Got a defib unit here.
Reloading.
Lan abi. Ya. Adamlar sıçtı.
Man, this is awful.
Adam daha demin bir şeyler saydı ama. Teyze kusura bakmayın, ben hemen yukarı çıkacağım.
Reloading here!
Wrong day. Lesson learned.
Kapı burada değil mi? Eyvallah. Teyze. Harabi, harabi. Kapıya geldik. Dur.
Throwing a bile bomb.
Girin girin içeri girin hadi. Hadi bir. Bu arada şunu da söyleyeyim. Diğer bölümü Left 4 Dead bilen veya oynayan varsa çok iyi bir bölüm olacak. Arabaya benzin dolduracağız tam tamına 13 tane. Gel lan gel mal.
Charger!
Neyse. Lan geliyorlar. Neyse arkadaşlar. Diğer bölüm çok güzel olacak. İzlemenizi tavsiye ederim.
That's how it's done right.
O 4. bölüm olacak galiba ya. Evet 4. bölüm olacak. Yani arabaya şey dolduracağız, benzin dolduracağız. Öyle yani. Ne bekliyordunuz? <laughs> Neyse ya ben ne yapayım, bitireyim burada videoyu. Çünkü gel.
Who the hell is Jimmy Gibbs Jr.?
Oh, hey!
Bir dakika dur, ben bir şey buldum.
Jimmy Gibbs!
I'm getting sick of looking at this guy's face.
Well, trust me, in these parts, he's Is famous as terrorist, president.
Really? Because he looks like an asshole.
Get your ass me. Get your ass over here and help me.
Ellis, come on, man.
Okay, that better have... Did you shoot me?
I'm down!
Get your ass over here and help me.
Gençler kusura bakmayın, birinizi öldüreceğim. Seni seçtim Pikachu.
Help!
Lan biz niye bu kadar uzattık videoyu?
Need some help.
Neyse dur.
Rochelle!
Gel.
Stay close.
Rochelle yazık oldu değil mi? Hadi.
Party of two.
Lan.
Help!
Could use some
Bas. Aa, bastım.
Clear?
help over here.
Work, damn it!
Oh be, kız benden elektrik aldı lan.
I do believe I owe you
Hey,
Neyse arkadaşlar
one.
over here!
burada bitiriyorum. Ben sana kaldır diye bir şey dedim mi? Ha tamam tamam.
For the love of God, someone help me!
Neyse arkadaşlar burada bitireceğiz. Diğer bölümü izlemenizi tercih ederim.
Use some help over here.
I can't do this on my own.
Çok güzel olacak.
Give me some help.
O map gerçekten çok güzel. Seviyorum. Bir dakika sizi öldüreceğim.
Young, stop that.
Çok konuştum.
Help!
You want to lend me a hand here?
Koç öleceğim. Polis mi çağırayım ya?
What the hell are you doing?
I can't do this on my own. Give me some help.
Evet böyle bitirdik. Diğer bölümü izlemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın.